Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.
Thank you Mister Chairman. Efendim, benim tebliğimin başlığı peygamberlerin mucizeleri aracılığıyla insanlara öğrettikleri, hususen son peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beşeriyete öğrettikleridir. Ee, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri çeşitli risalelerinde bu konuya temas ediyor. Yani sadece yirminci sözün ikinci kısmında değil, daha evvel yazdığı risalelerde de işin, konunun özetini ve cevherini ortaya koymuş bulunuyor. Ortaya koymuş bulunuyor. Ben şöyle özetlemek isterim. Bir defa çok tekrar edildi dünden beri. Beşeri peygambersiz bırakmaz Ali, e, üstadımız diyor. Nasıl bir arıyı lidersiz, bir karıncayı lidersiz bırakmadığı gibi. Demek ki bir önder, bir öncü kişi lazım. Bu öncü de öğretmenlik yapıyor onlara. Yani peygamberler insanlara bir öğretmenlik, bir rehberlik, bir öncülük yapıyorlar. Baş, konuşacaklarımı, yazdıklarımı şu başlıklar altında söylemek isterim. Ee, bir defa e, nübüvvet, Üstadımızın Said Nursi'nin beyanına göre ubudiyet-i mahsanın menşeidir. Yani nübüvvet dediğimiz zaman saf bir Cenab-ı Hakk'a karşı ubudiyet hatıra gelir. Saf, katıksız, sırf Allah emrettiği için ve ona bir kulluk vazifemizi yerine getirmek için yaptığımız şey. İkincisi, nübüvvet veya peygamberler insanlara insanlığın gayesi nedir ve beşeriyetin vazifesi nedir onu öğretirler. Yani sadece savaşlara giren, insanları, mazlumları koruyan kimseler değil, İnsanlığın gayetin, gayesi nedir ve vazife-i beşeriyet nedir? Üçüncüsü, yardımlaşma, teavün, kerem ve ikramdır neticelesi. Nübüvvetin neticesi diyor üstadımız. Teanuk, teavün, yardımlaşma, ikram ve e, keremdir insanlara karşı böyle bir davranıştır. Dördüncü başlıkta e, peygamberlerin getirdikleri mucizeler insanlığın maddi terakkisinin hudutlarını gösterir. Yani peygamberler elinde gördüğümüz mucizeler İnsanlara maddi olarak da dünyadaki terakkilerinin de en ileri hudutlarını çizmiştir diyor Said Nursi Hazretleri. Bu dahiyane bir tespit. Yani büyük bir müçtehidin sözüne benziyor benim kanaatimce. Bunu ilk defa herhalde Said Nursi söylemiş. Nihai hududunu çizmek, yani insanlar bu mucizeleri taklit ederek, taklit ederek ve tatbik ederek büyük bir terakkiye ulaşabilirler. Ee, beşinci bir başlık olarak da e, peygamberler insanlara ahlak ve hukuki düzenlemeler de getiriyorlar. Ben bir hukukçuyum. Bu açıdan da e, tebliğimin ileriki safhalarını iyice yazdım geniş bir şekilde. Ve son olarak da peygamberler kendileri de söylediklerini yaşamış kimselerdir. Genellikle bu liderler kendileri bir diktatörlük havası içinde yaşarlar. Fakat insanlara şöyle yapın, böyle yapın diye emrederler. Ee, öyle değil, peygamberler kendileri söylemiş ve kendileri de uygulamışlardır. Garip bir şeydir, hem çok garip. Bu nübüvvet bahsinde e, Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, ahir zamanda e, ilimin tümü hitabet ve belagatte toplanacaktır. En keskin silah hitabet ve belagatte olacaktır. Öyle bombalarda, uçaklarda vesaire değil. İnsanlar o belagatın şeyine hayran kalacaklar ve tabi olacaklardır. Demek ki peygamberler, diyelim Şuayb Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam gibi güzel konuşan peygamberler ve peygamberimiz tabi Aleyhisselatü Vesselam bu belagatın güzel örneklerini yaşamışlardır. Ee, şimdi peygamberimizin hayatındaki bazı medeni kaideleri görelim, hukuki düzenlemeleri. Ee, bir defa birincisi sırasıyla güzel ahlakı tavsiye ediyor Peygamberimiz. Toplumdaki temellerden biri, mümin güzel ahlaklı olur. Yani insanlarla kavga yapmayan, iyi yaşayan, e, uyum içinde olan, yani sosyabilitesi yüksek olan bir kimse olur. İkincisi, e, yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru hadisinde yer alan, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Bu bir sosyal kaide, Peygamberimizin öğrettiği ve daha evvelki peygamberlerde görmediğimiz bir beyan. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Bir diğer bize öğrettiği şey, haset ve kıskançlık yapmayınız. Ayetlerde de geçiyor fakat peygamber daha e, düzgün, düzgün diyorum, daha tafsilatlı anlatmış. Mesela buyuruyor ki ateş nasıl odunu yakarsa haset de iyi amelleri yakar, sevapları yakar, götürür yani onu. Haset etmeyin, gıybet etmeyin, kıskanç, kıskançlık yapmayın. Akrabaları gözetmemizi emrediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Akrabaları.
Ee, burada akrabalardan anne baba yanında dayı, hala, teyze, amca da geliyor. Üstad diyor bunlar da anne hükmündedir. Hadise dayanıyor üstadın bu cümlesi. Bir diğer bize öğrettiği komşularla iyi münasebet. Bugün sosyologların çok üzerine durduğu iyi komşuluk münasebetleri toplumun temel taşlarından biri. Komşu komşuya iyi münasebet yapmalı. Mesela bir hadisin şerifinde buyurmuş ki, komşunun komşuda o kadar çok hakkı var ki, zannettim komşu komşuya mirasçı olacak. Allah komşuyu komşuya mirasçı yapacak. Cebrail diyor bana o kadar çok tavsiyelerde bulundu ki, zannettim ki mirasçı olacak. Çok ehemmiyet veriyor. Müslümanlar arasında sevgiyi e, tavsiye ediyor. Bir diğer kaide, la darara ve la dirar diye Arapçada geçen, zarar vermek ve zarara zararla mukabele yapmak yasaktır. Başkasına zarar vermeyeceksin. Eğer o sana zarar verirse sen de zararla mukabele yapma. Başka yollardan onun ıslahına çalış. Mesela dava yolu, ıslah yolu, ona şey yapacaksın. Ee, çocuk terbiyesine önem veriyor. Ee, mesela Peygamberimizin bir hadisinde yine pedagogların, sosyologların, hatta hukukçuların üzerinde durduğu çocuklara nasıl davranalım sorusunda Peygamberimiz buyuruyor ki onları güzel terbiye edin. Zamana göre güzel terbiye edin, güzel şeyler öğretin. Bir diğer hadis-i şerifte bir babanın, anne babanın çocuğa vereceği en büyük hediye güzel terbiyedir. Bir insanın bir insana da en büyük hediyesi güzel sözdür diyor. Güzel bir nasihattır. Bunu da söylüyor. Aynı zamanda bir diğer tavsiyesi bize medeni hayatın bunlar minik taşları. Küçüklere sevgi, büyüklere saygı. Men lem ya'rif hukuka sagirena ve lem yuvakkir kebirena felleyse minna Arapçası. Yani kim küçükleri haklarını tanımazsa, büyüklere de saygı göstermezse bizden değildir. Böyle bir Müslüman olmaz. Küçüklere sevgi gösterecek, büyüklere de saygı gösterecek. İşte bugün davranış kitaplarına yer almak, yer alan büyüklere öncelik yer vermek, otobüste yer şey yapmak, önce de önünde yürümesini yaşların, ihtiyarların e, tavsiyeleri on dört asır evvel söylenmiş bir cümledir. Men lem yuvakkir kebirene felleyse minna. Yuvakkir, tevkir, yani onlara saygı göstermek. Hayvanlara acıma yine aynı şekilde Peygamberimizin e, tavsiye ettiği bir şey.
Ee, hayvanları sevin ve onları mesela kurban ederken eziyetle kesmeyin onları. Uygun bir şekilde, keskin bıçakla vesaire. Bunları tavsiye ediyorum. Müslümanın Müslümana karşı vazifeleri ne gelince bunlar ara buluculuk ki Müslümanın kavga yapması, işte dövüşmesi veya münaferet halinde onları ara bulucu yapmamız tavsiye ediliyor. Bu tavsiyeler hakikaten eğer yerine getirildiği takdirde çok güzel neticeler alınır. Şimdi medeni hukuk kaidelerine gelince, dediğim gibi ben hukukçuyum, biraz da hukuki bir yakından bakalım. Mesela Peygamberimizin bize öğrettiği şeylerden biri innemel a'malu binniyat. İşlemler, işlemler, davranışlar niyetlere göre değerlendirir. Ee, İmam Şafii'ye göre İslam'ın beş temel esasından biri budur diyor. O kadar çok kaide çıkmış ki bunlar. İşte, yes. Ee, aynı şekilde e, Müslümanlar şartlarına riayet ederler. El muslimun ala şurutihim. Arapçasında söylüyorum, Arap dinleyiciler var. Onlardan sahih bir hadis metnini duymaları için. El muslimun ala şurutihim. Bir şart koştunuz mu? Ben şu zaman parayı vereceğim, şunu yerine getireceğim, ona dikkat edin. Yoksa ben yaparsam yaparım, yapmazsam ben bilirim canım, öyle değil. Yap- yapacaksınız. Karşınızdaki Hristiyan da olsa, Yahudi de olsa bir sözleşmede mesela o şartlara dikkat edeceksiniz. Aynı zamanda emaneti zamanında vermek, zamanında değerlendirmek. Ee, e, Peygamberimiz mesela Hazreti Ayşe hadisinde <clears throat> yemek gelmiş, bir eşlerinden birinden Peygamberimize yemek gelmiş. Hazreti Ayşe diyor ki ben bu yemek kabını alınca kıskançlıktan elim titredi. Başka eşinden geliyor yani. Titreke elimden düştü yemek diyor. Aşağı yere düşmüş. Tabii kırılmış. Çömlek yani toprak kap. Demiş وَمَا عَلَيَّ ya Resulallah. Yani bu, bu durumda benim vazifem nedir? Hukukçu bir kadın, alim bir kadın, müçtehit bir kadın Hazreti Ayşe. Demiş el ina'u bil ina ve ta'amu bi ta'am. Yani kaba karşı kap vereceksin, yemeğe karşı yemek vereceksin. İkisinde zarar verdin, bunları yerine getireceksin. Yani bu insanlar arasındaki e, değerlendirmede ve emaneti yerine getirmede önemli bir ölçüdür. El ina'u bil ina ve ta'amu bi ta'am diye Hazreti Ayşe'nin verdiği, naklettiği bir hadis. Şimdi neticelere gelelim. Neticelerde e, Üstad çok ve veçeleriyle, çok açılarıyla bu şeyi anlatıyor. Nübüvvetin peygamberin bize öğrettiği, <laughs> yes, think.
Ee, bir defa e, hayatın sırrı mahiyeti nübüvvette gizlidir. Hatta fezlekesidir diyor. Maddi terakkinin ve beşeriyet medeniyetin fezlekesi nübüvvettir. Fezleke ne demek? Özü yani. Çok böyle çekirdek substansı, Wesensgehalt'i peygamberlerin nübüvvetlerinde gizli. İyice öğrenirsek e, onları çok iyi değerlendirmemiz lazım. E, bir diğer belirttiği şey, neticeye vardığım bir netice, e, güzel ahlak, güzel münasebet, peygamberlerden öğrendiğimiz bir derstir bizim. Nasıl sınıfta öğretmenlerden ders öğreniyoruz, her fakülte kendi şeyinde ders öğretiyor, öğreniyor. Peygamberlerden öğrendiğimiz ikinci şey de güzel ahlak, e, iyi münasebetler, beşere faydalı olmak, çalışmak. Bir diğer neticeye şöyle işaret edebiliriz. İnsanları maddi terakkiye sevk eden bir nübüvvet, nübüvvet insanları maddi terakkinin nihai hudutlarına sevk eder. Bediüzzaman Hazretleri yirminci sözün ikinci makamında uçak, şimendifer, işte diğer bulduğumuz Hazreti Süleyman'ın mesela mucizelerinden celb-i savt ve celb-i sureti bize tavsiye ediyor. Diyor ki beşer çalış, sen de bu neticeye varırsın. Hazreti Süleyman hem peygambermiş hem de kralmış, devlet başkanı yani. E, ismetiyle diyor bu neticeye varmış. Çok dürüst, çok namuslu, çok e, müdakkik bir insanmış, adil bir kimse. Fakat aynı zamanda kuşların dilini, hayvanların dilini, cinlerin, ifritlerin dilini öğretmiş Cenab-ı Hak ona. Binaenaleyh bunun e, öğret, buna öğretilen şeyler beşeri için bir derstir diyor. Belkıs'ın tahtını Yemen'den Taşam'a getirmesi bir anda bir zat getirmiş yardımcılarından, vezirlerinden biri tefsirlere göre. Yes. Ee, binaenaleyh bunu da e, öğrenebiliriz. İşte bütün bunlar benim yirmi dört sayfa içinde yazdıklarımın küçük bir özetidir. E, kaidemi ihlal, e, ihlal etmek istemem. Birinci bir dakika içinde başkan bitirmemi söylüyor. Beşere bu maddi terakkiye teşvik sadedinde ben diğer hiçbir kitapta görmedim. Sadece Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin kitabında gördüm. Maddi terakkiye insanları sevk eden ve nihai hudutlarını gösterdiğini söyleyen sadece Bediüzzaman. Benim arzum bundan ibaret efendim. Teşekkürler hepinize. Sağ olun.
İstanbul İlim ve Kültür Vakfı.